Arkadaşlar merhaba, sonluk videomuzu devam ediyoruz da soğanlık. Sonra pek bir şey konuşma, videomuzu devam ediyoruz. Evet, arada ben sonra 3. de gelmiştim. Oyun bug'a mı girdi anlamadım. Evet, burada Foxy geliyordu. Eskiden Foxy 2'de geliyordu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Belki orada ama hangi bir şey gördüm. Tavuk gelmez ya anında. Ay bak gel. Ne kadar yakışıklı bir tavuk ya.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Hı?
Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Hı. Hı.
I'm not implying that they died.
Tavuk nerede ya?
That's not what I meant.
Tamam.
Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight.
Hı.
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Tavuk gelme. Ya gelmez lan ya.
You know, go limp.
Ama.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Aa, tavuk cidden.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Bir garip gibi geliyor ama böyle pişik sağlıyor ya. Yani mesela şurayı yakmacım da arıyordu.
I wonder how that would work.
Tamam, tavuk burada.
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Foxy bu sefer gelecek, bu sefer. Kolay olacak ya.
Okay, I'll leave you to it.
Şunu çekeyim ya. Şunu şuraya koyayım.
See you on the flip side.
He, tam daha iyi oldu. Ya niye bu kadar kolay ya? Kesin şuraya falan gelmiştir. O kadar yakın gerek değil ya. Tavuk yok lan. Tavuk köpek şurada. Evet, tavuk şurada. Ama tavuk gitti, anda yapacağız. Niye gelmedi? Şuraya gitmiş lan, geri gitmişti mor tavuk. Evet, soğan kora geçiyor. Tamam. Köpek iyi. Tavşan iyi. Tavuk gitti zaten. Foxy. Geldi. Bak ya, ne yapıyor bu? Bu beni ışığı yaktığımda gidiyor. Anlamıyorum, mesela kara bakınca gidiyor böyle. Çünkü hemen saldırı diyor. Bak bakıyor diye mi kameraya saldırmıyor. Ama bu tavuk da bir geri geri gidip geri geliyor. İleri geri geri gidiyor.
Belki Freddy. Yok bir buş yakalım ya, belki şu çıkar. Geldim geldi mi? Gelmedi bence. Nerede kapı? Şurası, gel şurada. Lan kamera hala açılmadı. Kamera mı bozdu lan Freddy? Evet burada. Foxy yok. Aa. Tavuk yine bir yerlere girdi ya. Kolay geçiyor. Tavuk nerede acaba? Ha, tavuk şurada şurada. Ama şeyi. Oo. Kötü vurdu ya o tavuk. Bence bu sefer saldırırsın ya. Bunlar birkaç defa saldırması gerek. Ki kapımın şarjını tükesin ya. Bence bu kamera çok bakayım. Sonunda geldin sen de. Git ya. Bak uzun sonra git. Ya gitmezsen ben bittim. Yap tamam. Belki bu şu. Tamam. Şu kullanmıyorum pek. Tavuk şu. Kırtık la. Tavuk şu tek an gelme. Aa Foxy Foxy. Dum dum demiyordu. Dum dum diyor hep. İyi kuracak geçeceğiz ya. Dördüncü gece aslında bu. Sıfırın gece diye bir şey mi var lan, anlamadım. Bu son dördüncü gece olması gerekiyor. Tamam ne kadar yakışıklı bir tavşan ya. Tipe bak ya. Köpek avladı, köpek kaçtı. Aa bak lütfen. Köpek avlamasaydı lan. Köpek de adam çağırır. Burada mı? Yok. Burada nerede lan? Ama tavuk burada. Tavşan, tavuk, tavşan, tavuk, Freddy. Ya Freddy nereye girdi ya? Tavşan gelmez. Hemen gelmez, sıkıntı yok. Kamera önemli sadece. Tamam tavşan burada, tavuk. Tavuk buraya mı girdi ya? Korkuyorum ha. Tavşan. Gitmiş. Gelmedi.
Birisi geldi sanki ya. Hadi lan. Hadi gidiyorum ya. Tavuk şurada, tavşan. İyi. Freddy nerede ya? Freddy'yi kaybettim. Ha orada ha. İkisi önemli sadece. Fox'um sefer saldırmadı ya. Muhtemelen saldırmamış mıydı? Oo. Bittik la. İlk saniye gelse ben anında ölürüm ha. Bunlar lazım eşek gibi bazen. Aa köpek burada. Tamam. O ben bakmıyorum. Bittim bunlar hemen gitmezse ben ölürüm biliyorsun. Köpeği hemen şurada burada ama. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de bu. Kim geldi? Birisi gelmiştir yani. O şanssız gelmedi. Tamam. Freddy nerede? Freddy burada. Freddy niye bakıyorum böyle köpek gibi? Arkadaşlar Freddy şurada bakan kişi. Bak şu orada o Freddy. Tavuk yedi mi? Birisi gelmiştir. Tamam. Abi bu yere ya. Öldük ya, öldük. Oh. Tavuk. Abi köpek yine avladı. Köpek yine bir yerlerde. Nerede? Köpek gelmesin. Bittik bittik ya. Ama bir tane taktik öğrendim. Köpek nerede bir görer. Ha bak şu, bak şu. Hadi tamam öldük. Hadi lütfen ya. Bunu da geçelim. Hadi evet. Yine öldük ya. Lan ne kadar zormuş ya. Ufak bir elektrik alıyoruz. Anda gittik zaten. Uf. Öldük, o çıkarım. Video yine bitiyor böyle ya. Ya bu nasıl oyun ya bir de. Başka FNAF'a devam etseydik ya. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın da. Yani aslında az abone olurlar ya. Arkadaşlar ben FNAF 2'ye mi başlasam? Yoruma yazın. FNAF fikirlerinizi yazın ama FNAF o kadar FNAF 4'ü oynayacak değilim ya. Videonun sonuna geldik. Tekrar çekersem video çok uzun sürer. Hoşça kalın. 2022'deyiz.
Hadi arkadaşlar bir de bunlar ne işe yarıyor ya? Bunlar değiştiremiyoruz. Ne yapıyor ya? Bunlar bir şey yarıyor mu? Radar diyor. Bunlar bir şey yarıyor mu arkadaşlar? Bir de bunlar ne işe yarıyor? Basıyorum. Bunlar çıkaramıyorum. Bunlar. Keşke ona pil toplayabilseydik yani.